Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir erkek hayvan sahiplendirdik. Sivas'tan Ömer abimize yolculadık. Biraz önce hayvanını da teslim ettik. E, video çekmek hiç aklıma gelmedi. Aslında abi buraya geldiğinde çekseydik, yine hayvanı alırken beğenirken çekseydik olabilirdi. Gerçi o tarz böyle pazarlık videolarını çok sevmiyorum ama hayvanı beğenirken yine yüklerken çekebilirdik. Sadece en son böyle hayvanla vedalaşırken abimizden rica ettim, beni bir video çeker misin hayvanımızla vedalaşırken diye. O videoları da size arkaya koyarım. Yine hayvanımızın hangi hayvanı sahiplendirdiğimizin görüntülerini de sizlere arkaya koyarım. Bu aralar biraz moralim bozuktu. iki üç gündür zaten pek video çekesim de yoktu. Böyle bir hayvan satış işlemimiz olunca hem bunu sizlere duyurmak istedim, hem de hayvanımızı, sahiplendirdiğimiz hayvanı sizlere göstermek istedim. Bu yaralı bir keçimizden bahsetmiştik. Bir iki video kadar önceydi sanırsam. Göğsü yarılmıştı, diktirmiştik. Ağır bir operasyon geçirmişti. Yine ertesi günü de doğum yapmıştı. Doğumdan sonra iyice ağırlaşmıştı. E derken iki üç gün ağırlaştıktan sonra artık yerden kalkamaz pozisyona gelmişti. üç dört gün kadar da o şekilde yerde baktık. Ama gün üç gün kadar önceydi. Keçimizi kaybettik. O yüzden bir iki üç gündür böyle moralim bozuk. Çok bir şey yapasım da gelmedi açıkçası. Video zaten çekesim hiç gelmemişti. O yüzden biraz moralim bozuk. Yani bu hayvancılıkta çok bana göre de değilmiş. Ee, ilk defa e, bunu böyle hissettim. Hatta ilk defa keçileri tamamen acaba satsam mı diye aklımdan düşüncelerde geçti. Böyle bir kayıp yaşayınca, bir de ilk aldığımız hayvanlardandı o. Yola çıktığımız ilk on anaç hayvanımızdan bir tanesiydi. Aslında o on anacı biz sürüyü güzelleştirmek, daha iyi yapmak, yavrulardan biraz daha beklentimiz yüksek şekilde yola çıkmıştık. Ama o on keçiyle bağımız aslında günden güne daha da artmış. Bunu tabii kaybedince anladık. Neyse, o keçi konusunda daha fazla konuşmayalım. Ben size hayvanımızdan bahsedeceğim. Fiyat konusunda yani çok soru soranlar olacaktır. Kaça verdiniz, ne kadara verdiniz? Fiyat şimdi paylaşmayacağım ama çok uygun fiyata verdik. Yani neredeyse et fiyatına verdik diyebilirim. Et fiyatından birazcık daha üstüne verdik. Aslında o hayvan kışı bizde geçirse zaten kurbana belki şu anki verdiğimiz fiyattan bir buçuk iki kata yakın daha fazla para edecek bir hayvan. Et olarak bile edecek bir hayvan ama böyle YouTube'dan gelen izleyicilerimize genelde daha çok kanım kaynıyor. Daha çok kendime yakın hissediyorum. Buradan da çok hayvan soranlar, yine peynirde de aynı şekilde oluyor. Peynir soranlar, hayvan soranlar oluyor. Ama buradan soranlarla YouTube'dan soranlar arasında bende bir fark oluyor açıkçası. Aslında hepsine eşit davranmak lazım ama YouTube'dan gelen izleyicilerimize birazcık daha ekstra yardımcı olasım geliyor. Çünkü bir sözümüze, sadece bir videomuza bakarak o kadar yoldan geliyorlar. Bu abimiz de, Ömer abimiz de sağ olsun Sivas'tan bizi görmüş, izlemiş. Hatta şöyle bir şey bahsetti. Bu da ikinci izleyicimiz oldu bu şekilde. Bizi görerek keçi almış. Bir ay kadar önce videolarımızı izlemiş. Zaten takip ediyormuş sürekli. Bir iki keçi de biz alalım demiş. Sivas'ta böyle kangal köpekleri falan da yetiştiriyormuş. Geniş arazisi de var. E, videolarda açacak. İnşallah size ileriki videolarda gönderdiğimiz oğlan oradaki görüntülerinde eğer Ömer abimiz bize e, videolar yollarsa Görüntülerini koyarım. Bizi görmüş. Bu keçi yetiştiriciliğini biz de bir deneyelim demiş. Bizden tabii dişi hayvan istedi. Biz dişi hayvan vermediğimizi söyledik. Oradan normal yerli ırklardan iki tane keçi almış. Bizden de erkek hayvan koyarak çıkan yavruları geliştirmek istediğini söyledi. Hatta önümüzdeki senelerde eğer dişi satışı yaparsan bir dört beş tane dişi bana ayır diye de söyledi. İnşallah önümüzdeki senelerde ulaşmak istediğimiz hedefe ulaştıktan sonra bu şekilde yardımcı da oluruz. Dediğim gibi YouTube'dan gelen izleyicilerimize sadece bir sözle bu kadar yolu tepip geldikleri için ben de kendimce böyle bir ekstra minnettar oluyorum. Çok da seviniyorum. Sadece videolarımızla bize güvenerek, gelince neyle karşılaşacağını bilmeyerek, sözümüze inanarak geldikleri için ekstra yardımcı oluyorum. Genelde üreticiye gitsin, malın değerini bilen insana gitsin, kendisi de üretsin, faydalansın, o da çoğaltsın diye aslında YouTube'dan gelen izleyicinin hem bu yandan bir artısı oluyor benim için, hem de dediğim gibi bize inanarak, güvenerek geldiği için ekstra bir minnetim de oluyor YouTube'daki izleyicilerimiz için. Şöyle hayvanlarımızı gösterelim. Bir kişi daha azaldık. Sabah hayvanımızı ben çıkarmıştım. Ee, biraz erken geldiler. Ben öğlen saatlerinde bekliyordum. Birazcık daha erken geldiler. Ee, geldikleri gibi hemen hayvanımızı getirdim ahırımıza. Sabah vermiş olduğumuz oğlağımızla son çıkışımızmış. Ee, onunla da vedalaşmış olduk. Sayımız e, bu bir hafta içerisinde iki azaldı. Aslında gelen oğlaklarla da artıyor. Şu an sekiz tane oğlağımız oldu. Onların da videosunu yapmıştım. Ee, o videoyu yaptıktan sonra, oğlakları gösterdiğim videodan sonra bir doğumumuz daha oldu. Şu an oğlak sayımız sekiz. Bahsetmiştim. Temmuz ayında erken tekesini alan birkaç keçimiz var diye videolarda söylemiştim. Onlar doğumlarını yaptı. Şu an şüphelendiğimiz, yakında doğumunu beklediğimiz hayvanımız yok. Diğerleri normal, rutin, bizim planladığımız bahar ayında doğumlarını inşallah yapacaklar diye bekliyoruz. Şubat-Mart dönemlerinde yeniden bir doğum periyoduna gireceğiz. O döneme kadar da şu anki doğmuş olan sekiz oğlağımız büyümüş olur. Sütten kesilmiş olurlar. İş yükleri bizden artık kalkmış olur. Tam onların iş yükü bitince yenileri gelecek. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. İşte her şeyde bir hayır var. Biz aslında planlayıp hepsini aynı anda olsun istiyorduk ama bu şekilde olduğu zaman iş yükü çok binecekti. Belki yirmiye yakın oğlak olacak, bilmiyorum sayısını. Hayırlısı olsun. Nasipte ne varsa sağlıklı olsunlar. Önemli olan o. Yani bu kadar oğlakla birden ilgilenmesi zor. Biz elle bakım yaptığımız için, biberonla tek tek yavrularımızı beslediğimiz için bakımlar birazcık zor oluyor. Ee, uğraştırıyor. İlgi de birazcık düşüyor sayı çoğ- çoğaldığı zaman. Ee, şimdi böyle tam bir sekiz tanesinin işi bitmiş olacak. Ee, yenileri gelecek. Yenilerle ilgilenmiş olacağız. Ee, baharda otlar çıkmış olur. Şu an artık gitgide mera zayıflıyor. Çok çok zayıflıyor. Ee, geçen sene baharda doğan oğlaklarımızı biz on beş yirmi günlük olduklarında meraya çıkarmıştık. Bunların da videolarını ben hep yaptım. Kanalımızda mevcut, bakabilirsiniz. E, şimdiki oğlaklarımız da havalar güzel gidiyor. E, bir, bir hafta sonra onlar da on beş günlük olacaklar. on beş yirmi günlük olmaya yaklaşacaklar. Onları da yine havalar böyle olursa, böyle ılıman giderse Sırf gezinti olsun diye şöyle ufak belki bir şeyler yerler mi bilmiyorum. Çok yemeleri amaç değil ama öğleden sonraki saatlerde genelde evin yakın bölgelerine çıkıyorum. Onları da yine çıkarırım. Onların da yine videolarını yaparım. Evet, bugün videoyu biraz kısa tutalım. Ömer abimize tekrar hayırlı uğurlu olsun Sivas'a. Ee, sizler de yine böyle oğlak ihtiyacınız varsa e, bahar döneminde yardımcı olabiliriz. Ama dediğim gibi dişi yardımcı olamıyorum bu sene için. E, erkeklerden yardımcı olabiliriz. Dişileri ise bir sonraki sene inşallah hedeflediğimiz sayıya ulaşırsak yardımcı olmaya çalışırım. E, yerimiz Konya Akşehir'de. Muhtemelen birçoğunuzun geçiş güzergahındadır. Belki böyle özellikle bir hayvan için gelmek istemeyebilirsiniz. Ama buradan geçen bir yakınınız olur. Belki yolunuz düşer. E, aklınızda olsun. Eğer erkek hayvan ihtiyacınız olursa biz zaten bunları verebildiğimizi, sahiplendirebildiğimizi sahiplendirip geri kalanını kurbanda zaten vereceğiz. Yardımcı olurum diyelim. Videonun artık kapanışını yapalım. Şöyle hayvanlarımızı da kontrol edelim. Evet, bir sıkıntı yok. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.